Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sorumuz diyor ki 4. ve 5. sorulara aşağıdaki verilen bilgilere göre cevaplayınız. Soruyu okuyorum sizin için. Bakın aşağıda grafikte bir bankanın bir haftalık dolar alış ve satış fiyatları verilmiştir. Mavi olan bankanın satış fiyatı, kırmızı olan bankanın alış fiyatı. Grafiğimiz verilmiş. Örneğin 05.08.2019 tarihinde bankanın 1 dolar satış fiyatı 5.50. Bakın 5.50 iken alış fiyatı 5.40'tır. Dolar alış satışlarında geçmişe dönük satış yapılamaz. Örneğin ayın 10'unda alınan dolar ayın 6'sında satılamaz. Evet arkadaşlar. Yukarıdaki verilen tarihlerde bankadan dolar alış satışı yapan bir kişinin zarar etmeme olasılığı kaçtır? Aynı gün alış satış yapılabiliyor. Evet, yukarıdaki verilen tarihlerde bankadan dolar alış satış yapan bir kişinin zarar etmeme olasılığı, zarar etmeme olasılığı diyorsa yani zarar etmesin de kar edebilir manası da çıkar. O zaman biz ne düşüneceğiz? Hem zarar etmeyecek hem de kar ihtimali varsa kar etme ihtimalini de düşünmüş olacağız. Bakalım dördüncü soru diyelim biz buraya. Şuraya. Bakalım. Şimdi burada ne tür bir ifade var? Bakalım. Yavaş yavaş arkadaşlar bakalım. Bankanın satış fiyatı. Şimdi şöyle bileceğiz. Bir bankanın satış fiyatı arkadaşım insanların alış fiyatıdır. Biz insanlara göreceğiz. Çünkü ne diyor? Dolar alış satışı yapan bir kişi zarar etmez. Arkadaşlar bankanın satış fiyatı insanların alış fiyatıdır. Biz maviye göre değerlendireceğiz. Yani mesela örneğin gidelim. Şuradan 05.08'de şuradan başlayalım. Bakın 5.50'den alıyorsan 5.40'a bozduramazsın. Ne diyor? Zarar etmesin. Ya aynı seviyede kalsın ya da karlı bir zamanda bozdursun. Ya bildiğimiz borsa. Yani bu mantıklı bir olay. Şu anda altının durumu olduğu gibi arkadaşlar. Uygun zamanı alırsın. Pik nokta. Zirveye çıktığı an bozdurursun. Mesela şurayı değerlendirelim. Yavaş yavaş. Maviye göre gideceğiz çünkü. Şu noktada alsaydım. Şu alt tarafı alamam arkadaşlar. Unutmayın. Bak şu karşısını alabilirim. Yani bir gün sonra bozdursam zarar etmem. Buna 1 saydım. Bundan sonra artık mavi önemli değil. Şuradan gidelim. Buradan aldım ama burada bozdurdum. Ve zirve nokta yapmış. Tam da noktası. Kar etmiş. Yapılabilir. 1, 2, 3, 4, 5 olabiliyor. Bakın bu hizaya göre alıyorum. Bu hiza ve yukarısını alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman arkadaşlar 0,5 05 08 2019'da arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptık. 5 tane bulduk. Sonra 06'sına bakalım. 06'sına eğer 06'sındaki şu mavi kısma bakıyorsun. Mavi bura. Bura ve üstü bakın. Burada zaten bir tane var. O zaman bir tane yazıyoruz. Hemen şu üçüncü gün 07'ye bakıyorum. 07'ne zaten yoktur. 08 alsam 08 zemin ve üstü yok. Hep altta kalmış. 09'a bakıyorum. 9 da hep altta. 10'a bakıyorum. 10 arkadaşlar bak şu tarihte alsam geçmişe dönüş zaten yapamıyorum. Alta baktığımda o da zarar etmiş olur. 11'e bakıyorum. Arkadaşlar şu günde aldım. Zarar ettim. Bu da olmuyor o zaman. Bana ne diyor arkadaşlar? Yukarıdaki verilen tarihlerde bankadan dolar alış satışı zarar etmeme olasılığı. Zarar etmeme olasılığı 5, bir daha toplam 6 tane durum var. Peki toplam kaç tane var? Hemen toplam kaç tane oldu sayacağız. İstenilen böyle tüm durum olduğu için arkadaşlar. Şuradan alsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 durum var. Buradan aldığım zaman 7 durum ya arkadaşlar. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şuradan alsam 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şuradan aldığım an 19, 20, 21, 22. Şuradan aldım 23, 24, 25. Şuradan alsam 26, 27. Şuradan aldığımda 28. 6 bölü 28 olsa 2'ye bölsek 3, 2'ye bölsek 14. 3 bölü 14 arkadaşlar var mı? Var. A şıkkı diyebiliriz.